Herkese merhaba. Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi işimden istifa ettim. Neden istifa ettim ve bugüne kadar neden bu işte çalışıyordum? Ve en önemlisi de bundan sonra neler yapacağım? Bu videomda tamamıyla bunların hepsine yanıt vermeye çalışacağım. Hayatımdaki son gelişmeleri içermesi sebebiyle bu video son derece önemli benim için. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Ama eğer beni ilk kez bu videoyla izliyorsanız size kısaca bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımda Almanya'da yaşam ve Almanca öğrenmek üzerine videolar çekiyorum. Abone olarak bu tür videoların tamamını kanalımda bulabilirsiniz. İlk kez bu videoyla izleyenler için kısaca bir açıklama yapmak istiyorum. Son iki buçuk yıldır Almanya'da yaşıyorum ve bunun son iki yılında Almanya'da bisikletli kurye olarak çalışıyorum. Daha doğrusu çalışıyordum çünkü istifa ettim yakın zamanda. Neden uzun süre bu işte çalıştım? Birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü bir yandan Almanca öğrenirken bir yandan da böyle bir işle para kazanıp hayatınızı idame ettirebiliyorsunuz. Ben de bu yüzden bu yolu seçmiştim. Buna alternatif başka işler de yapabilirsiniz. Benim için bu hem kazancı itibariyle hem de zamanı rahat bir şekilde yönetebilme itibariyle son derece önemliydi ve bunu iki yıl boyunca sürdürdüm. Tabii tek başına Almanca öğrenmek sebep değildi. Gündüzleri bir yandan Almanca kursuna gidip Almancamı geliştirirken öte yandan da tabii bu işte çalışarak hayatımı idame ettiriyordum. Bir diğer sebep ise bir yandan da Türkiye'deki diplomamın Almanya'dan tanınmasını, yani denkliğinin bitmesini bekliyordum. Bu süreç için bir yıl önce başvurmuştum ve süreç tam olarak geçtiğimiz günlerde bitmiş oldu. Yani tam olarak bir yıl sürdü. Bu süreç bitmeden de kendi alanımda iş bulmam biraz zor gibiydi. Çünkü hem dil olarak tam olarak yetkin değildim hem de diplomanın tanınırlığı olmadığı için iş bulmam son derece zordu. O yüzden bu iki süreçten ötürü bir süre beklemek durumundaydım. Bu iki süreçten denklik kısmını tamamen hallettim. Hatta bununla ilgili yakın zamanda kapsamlı bir video da yapacağım. Umarım sorularınıza cevap da olur bu video. Bunun dışında Almancamı da bu iki yılda bayağı geliştirdim ama hala da geliştirmeye devam ediyorum. Bu işte part-time çalışıyordum. Yani yarı zamanlı olarak çalışıyordum. Bu da haftalık yirmi saate denk geliyor ama benim full time çalışma hakkım da vardı. İsteseydim tam zamanlı çalışabilirdim. Ama ben günümün yarısını Almanca'ya ayırdığım için yarı zamanlı çalışmayı tercih ettim. Tabii mevcut işimden istifa etmemin en önemli gerekçesi de kendi alanımda çalışabilmek. Peki benim kendi alanım ne? Birazcık size bundan bahsetmek istiyorum. Türkiye'de yaşarken bir yandan içerik üreticisi olarak bir yandan da sosyal medya yöneticisi olarak çalışıyordum. Yani tamamen dijital sektör üzerine çalışmalar yapıyordum. Bunun dışında radyo programcısı ve yazar olarak da çalıştım. Radyo televizyon programcılığı mezunuyum bu arada ve son on beş yıldır yaklaşık olarak içerik üretiyorum dijital mecralarda. Dolayısıyla kendi işim tamamen Türkçe ile yapılabilen bir iş. Almanca işin içine girdiği noktada tabii ki kendi işimi yapmam mümkün değildi. Tabii şimdi farklı planlarım da var, onlara da değineceğim. Ama öncesinde birazcık daha bu bürokratik süreçlerden bahsetmek istiyorum. Çünkü Almanya'da diploma denkliği öyle birkaç günde yapılmıyor ne yazık ki. Benim az önce de bahsetmiş olduğum gibi bir yıl sürdü ve bu bir yılda eğer Almancamı çok iyi derece getirseydim bile muhtemelen diplomam tanınmadığı için iş bulmam çok da kolay olmayacaktı. Burada da diploma ve sertifika gibi şeylere önem verildiği için bunlar eksik olduğu durumlarda öyle iş bulmak kolay olmuyor ne yazık ki. Şimdi artık diplomam tanındığı için burada kendi alanımda çalışabilirim ama benim şu an için başka bir planım var. Burada kendi işimi kurmaya karar verdim ve bu alanda çalışacağım. Birazcık sizlere bundan bahsetmek istiyorum. Burada freelancer olarak, daha doğrusu Almancasıyla Freiberufler olarak çalışmak istiyorum. Bununla ilgili de iki tane projem var. Bunlardan özellikle ikincisi sizi ilgilendiriyor. Bu iki projeyi şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum.
Kendi başıma çalışacağım alanlardan birincisi sosyal medya danışmanı olarak yapacağım işlerle ilgili. Burada az önce de bahsetmiş olduğum gibi on beş yıllık bir içerik üreticisi olarak deneyimim var. Bunun son beş yılı tamamen dijital alanda, yani sosyal medya alanında geçiyor. Bu süreçte zaten sizin de bildiğiniz üzerine YouTube kanalım bunun en önemli örneklerinden biri. Bu konuda gerek şirket bazında gerekse bireysel bazdaki sosyal medya hesaplarına gerek içerik stratejisi üzerine gerekse daha çok kitlelere erişmesi için profesyonel destek vereceğim. Bugüne kadar gerek bireysel bazda gerekse şirket bazında birçok çalışmalarım olmuştu. Özellikle Türkiye'de yaşarken de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal medya hesaplarını da yönetmiştim. O ve daha fazla portfolyomu yine internet sitemden de bulabilirsiniz. İnternet sitemde aşağıdaki açıklamalar kısmında bulacaksınız zaten.
Bu arada ikinci iş kolumuza geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eminim şu aralar yurt dışından Türkiye'ye birçok kişi para gönderiyordur. Bu konuda sizlere verebileceğim bir tavsiye var. Yurt dışından Türkiye'ye para gönderirken hem hızlı olması itibariyle hem de komisyon kesmemesi itibariyle TransferGo'yu sizler için önerebilirim. TransferGo bir dijital bankacılık uygulaması. Gerek uygulaması üzerinden gerekse internet sitesi üzerinden para gönderimi yapabiliyorsunuz. Hatta ben de daha önceki videolarımda açıklamıştım. Kredi borcum var Türkiye'ye. Buraya gelirken blok hesap için kredi çekmiştim. Onun taksitlerini de her ay TransferGo üzerinden Türkiye'ye aktarıyorum. Bu işlemler için Türkiye'de herhangi bir T L hesabınızın olması yeterli. Hangi bankadan olduğunun hiçbir önemi yok. Direkt parayı Türkiye'deki hesabınıza aktarabiliyorsunuz. Bu arada transfer etmiş olduğunuz para bir iş günü içerisinde karşı tarafa ulaşıyor. Bu hızda açıkçası benim en sevdiğim şeylerden biri. Özellikle Almanya'da bankacılık hizmetleri bayağı yavaş. Hatta Almanya'daki bir banka hesabından bir başka banka hesabına para göndermem bile iki üç günü bulduğu için bir günde Türkiye'ye ulaşması bence son derece hızlı. O yüzden de sizlere tavsiye ederim. Ama bunun dışında eğer yok daha hızlı bir şekilde para göndermek istiyorum diyorsanız yarım saat içerisinde karşı tarafa, yani Türkiye'ye yine paranızı gönderebilirsiniz. Bunun için de sizden kesilecek miktar sadece iki doksan dokuz euro. Peki niye şimdi size bunu anlatıyorum? Çünkü freelancer olmaya başladığım bu yeni iş hayatımda TransferGo bu videoma sponsor oldu. Bundan ötürü onlara da teşekkür ediyorum. Ve ayrıca sizler için TransferGo'dan bir hediye kodu kaptım. TransferGo'nun vermiş olduğu bu hediye kodu da kullanarak kaydolursanız ilk altmış euroluk transferinizden sonra size de bana da on iki euroluk hediye veriyor. Linki aşağıdaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi ikinci iş planıma dönebiliriz.
Peki bu ikinci çalışma modelimde neler yapacağım? Birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Almanya'ya gelmek isteyenlere, özellikle nereden nasıl başlamaları gerektiği konusunda bilgi sahibi olmayanlara yol çizmeleri için yardımcı olacağım. Böyle bir Almanya üzerine mentorluk sisteminden bahsediyoruz. Bu alanda spesifik olarak başka hizmetlerim de olacak. Örneğin yüksek lisansa nasıl başvurulur ya da nasıl dil okulu bulunur veya dil okulu vizesine nasıl başvurulur gibi. Bunun dışında Almanya standartlarına uygun C V nasıl yazılır ya da motivasyon mektubu nasıl hazırlanmalı ya da halihazırda C V ya da motivasyon mektubunuz varsa bunların kontrolünü ve düzeltilmesi üzerine çalışmalar yapacağım. Tam olarak aslında YouTube kanalımda vermiş olduğum hizmetler gibi düşünebiliriz ya da blog yazılarımdaki gibi aynı hizmetler olduğunu düşünebiliriz ama daha bireysel ilgiyle bunların kişisel olarak başarıya ulaşması yönünde çalışmalar yapacağım. Ama kısaca belirtmek istiyorum, ben bu konuda belge hazırlamayacağım. Sadece yola çıkmış olanlara bu konuda rehberlik yapacağım ve doğru adımlar atmanıza yardımcı olmaya çalışacağım. Almanya üzerine vereceğim bu mentorluk hizmetiyle ilgili hatta bir internet sitesi kurdum.
Bu konuda benimle çalışmak isteyenler olursa bu site üzerinden direkt benimle iletişime geçebilirler. Sitenin adını açıklamalar kısmında bulacaksınız. Bu konuda hizmetlerimin olduğu gibi YouTube yayınlarım da yine aynı şekilde devam edecek. Eğer bu konuda sorularınız olursa bana YouTube üzerinden sorularınızı yine sormaya devam edebilirsiniz. Tabii benim Türkiye'deki danışmanlık firmalarından farkım tam olarak şu. Son iki buçuk yıldır Almanya'da yaşıyorum. Yani Almanya'da yaşayan biriyim ve bu konuda son derece YouTube kanalımdan ötürü tecrübeye sahibim ve süreçlerin tamamına hakimim. Dolayısıyla yasayla ilgili ya da konsoloslukla ilgili bir takım değişmeler olduğu müddetçe bile onları takip edebiliyorum ve bu işlerin takibini kolaylıkla yapabiliyorum ve bunları YouTube yayınlarına dönüştürebiliyorum. Dolayısıyla bu konuda son derece tecrübe sahibim. Tabii bu konuda benim dil okulu vizesi gibi bir geçmişim olduğu kadar eşimde yüksek lisans geçmişi var. Dolayısıyla gerek eğitim tarafında gerekse dil okulu tarafında ya da denklik tarafında da birçok konuda tecrübeye sahibim. Evet, sizlerle istifa etmemdeki sebeplerin arka planını paylaştım. Şimdi birazcık bu istifa süreci nasıl gelişti birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Normalde ben zaten altı ay kadar önce bir istifa etmiştim. Ama maalesef vizemiz o dönemde bitmiş olduğu için tekrar uzatmam için bloke hesapta gösteremeyeceğim için bir yandan çalışma kontratı göstermem gerekiyordu yeniden konsolosluğa. Bu süreç içinde maalesef istifa etmek doğru bir tercih değil. O anda da yeniden iş aramak da zaman alacağı için istifamı geri çektim ve altı ay kadar bu işte çalışmaya devam ettim. Yani bu işteki son altı ayım birazcık da benim isteklerim dışında gelişti. Bana kalsa daha önceden istifa edecektim. Bu konuda birçok yorum geliyor, neden hala o işi yapıyorsun diye. Zaten Almanca öğrenmek ve denklik kısmını açıkladım. Bir diğer sebebi de buydu aslında. Bunun dışında birazcık da bu istifa süreçleri Almanya'da nasıl oluyor bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi benim çalıştığım şirkette bir yıl çalıştıktan sonra belli bir süre sonra istifa bildirimini yapmanız gerekiyor. Lieferando için bu süre son bir ay kalaydı. Ben zaten son bir ay kala istifa dilekçemi yazdım. Bunu posta yoluyla şirkete ulaştırdım. Sonrasında bir ay daha çalışmak zorundasınız. O bir ayda dolduktan sonra zaten istifanız tamamen gerçekleşmiş oluyor. Tabii istifa dilekçesi önemli. Bunu çok düzgün bir şekilde Almanca olarak yazmanız gerekiyor. Bunun da zaten örnekleri internette var. O internetteki kalıplara da göz gezdirerek kendi istifa dilekçenizi yazıp imza ve tarihi atıp bunu postayla şirketinize ulaştırabilirsiniz. Almanya'da genelde istifa süreçleri bu şekilde oluyor ve her işin muhakkak bir bildirim süresi oluyor. En önemli tarafı bu. Bunun dışında Almanya'da yaşayanlara ya da yaşamak isteyenlere verebileceğim en önemli tavsiyelerden biri de yine istifa sonrası ile ilgili. Eğer diyelim ki çalıştığınız iş yerinden ayrıldınız, o zaman direkt Arbeitsamt'a belli bir süre içinde işsiz olduğunuzu, işinizden ayrıldığınızı muhakkak bildirmeniz gerekiyor. Bunu Arbeitsamt özellikle bildirmenizi istiyor. O yüzden bunu kesinlikle unutmayın. Eğer istifa ederseniz muhakkak aynı gün ya da önünüzdeki birkaç gün içerisinde bunu Arbeitsamt'a bildirmeniz sizin açınızdan önemli. Almanya'da Lieferando gibi böyle bireysel olarak çalışabildiğiniz işler için şirket size genelde ekipmanlar gönderiyor. Bunun içinde işte yemekleri taşıdığınız çanta da oluyor ve ceket, yağmurluk gibi birçok ekipman oluyor. Bu ekipmanların hepsini ben şirkete geçtiğimiz hafta göndermiştim. Şimdi geçtiğimiz haftaya dönelim ve kargoya vermeden önce sizlere ekipmanlarımı tek tek göstereyim.
Bu iş yaparken kullanmış olduğum çantaydı. Şimdi bunu tabii böyle katladım, sıkıştırdım.
Böyle kutuya sığabilecek şekilde, çünkü kutuyla da bu şekilde gelmişti. Yine aynı kutuyla gönderiyorum. Hacminden kurtulmuş olduk. Bu Lieferando'nun kaskıydı. Normalde bisiklet kullanırken ya da motor kullanırken bunu takmak aslında zorunlu o hale geldi sonradan. Normalde de aslında trafik kurallarına göre zorunlu. Çünkü bir kaza durumunda gerçekten bu hayatımızı kurtarabilir. Son derece önemli. Şimdi kask var. Az önce çantayı koyduk. Bunun dışında ekipmanlarımız aslında hem yazlık hem de kışlık olarak ikiye ayrılıyor. Lieferando her iki farklı dönemde de iki ayrı ekipman kolisi göndermişti. Birinde yazlık kıyafetler vardı. iki üç aynı bedene sahip, aynı turuncu renk tişört vardı. Bir de kışlık ekipmanlarda eldiven gibi, bere gibi, yağmurluk gibi ve daha kalın bir mont şeklinde farklı ekipmanlar vardı. Şimdi zaten onları tek tek göstereceğim sizlere. Kaskı da koyalım. Sonra şu yağmurluklara falan sırayla geçelim. Bu bayağı ince böyle naylonumsu bir yağmurluk. Bunu açıkçası ben kullanmayı tercih etmiyordum. Çünkü biraz cildime zarar veriyordu. Böyle çok sert bir şey var diye. Kendi yağmurluğumu kullanıyordum. Bir de bunun kalın bir montu var. O bayağı güzel kullanışlıydı. Hem de soğuktan koruyordu. Yağmur da geçirmiyordu, su da geçirmiyordu. Böyle katlayıp şöyle ekleyelim. Bu da az önce bahsetmiş olduğum o kalın mont. Bayağı sıcak tutuyor bu. Su da geçirmiyor. Açıkçası bundan son derece memnunum kullanırken. İçinde görüyorsunuz. Bayağı sağlam. Bayağı güzeldi açıkçası. Ve bunların bir de tabii şapkası var. Şapkayı geçirdiğimiz zaman zaten su da geçirmiyordu. Bu da genelde böyle güzün giyebileceğimiz bir ceket. Diğeri kadar çok kalın da değil, yağmur kadar da ince değil. Tam ikisinin arasında. Bu ıslanabiliyor diğerlerinden farklı olarak. Zaten kumaşı daha farklı. Eğer ekrandan fark ediliyorsa. Bunu da yine kullanmayı seviyordum çünkü gayet iyiydi. Ee, tam böyle ara geçiş dönemlerinde, o mevsimlerde kullanmak için ideal bir ceketti. Şimdi bunu da atalım şuraya. Sonrası diğer farklı ekipmanlar var. Onları göstereceğim. Mesela telefon için ekipmanlar var. iki üç tane, onları gösterebilirim. Hem powerbank olsun hem de bisikletinizi, telefonunuzu koyabileceğiniz ve su geçirmeyen cep telefonu tutacağı var. Mesela bunlar gerçekten önemli. Çoğu insan da bunu kullanıyordu. Çünkü bir anda yolda giderken adresleri kontrol etmekten ziyade önünüzde açık ekranda sürekli navigasyondan, aslında araç mantığındaki gibi, araç navigasyonu gibi o şekilde kullanabiliyorsunuz. Çok güzel artıları var bunların. Onlara geçebilirim aslında. Az önce bahsettiğim bu telefon tutacağı şu şekilde bisiklet ve sporla ilgilenen insanlar için yabancı ekipmanlar değil bunlar aslında. Özellikle bu tarz işler yaparken kesinlikle kullanmanız son derece faydalı oluyor. Buradan telefonunuzu geçirdiğiniz zaman zaten su geçirmiyor. Ekrana da dokunabiliyorsunuz. Gayet pratik. Ben bunu açıkçası kullanmadım. Gördüğünüz gibi tertemiz. Adres bilmeyenler için son derece önemli bence. Kullanmakta fayda var. Adresleri çok iyi bir şekilde bisiklet sürerken eş zamanlı olarak kontrol edebiliyorsunuz.
Burada da bir adet Lieferando marka powerbank var. Boyutu küçük. Bunun da sanırım bir buçuk saat falan, belki iki saat şarj götürüyor. Bunu da çok fazla kullanmadım. Çünkü beş saat bisiklet sürdüğüm zamanlarda genelde bir günlük yüzde yüz şarj etmiş olduğum telefon bana yetiyordu. Ama beşinci saatin sonunda artık bitmek üzere oluyordu. Çok nadiren de olsa bunu kullandım. Ama eğer iş aralarında sürekli Instagram'a ya da bir yerlere girmek isterseniz, yani telefonunuza farklı şeyler yapmak isterseniz o beş saat içinde o şarj yetmiyor aslında. Böyle bir şeye kesinlikle ihtiyacınız var. Bu da bayağı yine sizin kendinizden para vermeden şirketin kendi gönderdiği ekipmanlardan biri. Volümü beş wattmış. Hem boyutu da küçük, taşıması da kolay. Son derece kullanışlıydı. Telefonla ilgili sanırım ekipmanlarımız bitti. Başka şeyler daha var. Onları da sizlere göstereyim. Şunu göstereceğim. Poşetinden çıkarıp. Bu da yine bir yağmurluk modeli aslında. İnce, böyle bayağı tül gibi neredeyse ama naylonumsu bir madde bu. Bu da çantanız su geçirmesin diye, yağmurda çok ıslanmasın, zarar görmesin diye çantanıza geçirebileceğiniz bir çanta modeli yağmurluk biçimi. Bunu da çok kullanmadım çünkü ihtiyaç olmadı. Yani ihtiyaç olduğunu düşünseydim kullanabilirdim herhalde ama kullanmadım. Şimdi yine poşete koyup yerleştirelim. Size şunu göstermem gerekiyor. Bu bir yağmurluk yine pantolonun üzerine giyebileceğiniz şekilde. Bu son derece gerçekten hayat kurtarıcıydı. beş saat bile suyun altında çalıştığım zaman asla ıslanmadım. Son derece ayaklarımı, bacaklarımı kıyafetime geçmeyecek şekilde yağmurdan kurtardı bu. Bende bundan bir tane vardı aslında daha Lieferando'ya başlamadan önce, hatta önceki videomda da bahsetmiştim. Bir tane kendim satın almıştım ama bu kadar dayanıklı çıkmamıştı. Sanırım birazcık da malzemeden de anlamak gerekiyor. Genelde bisiklet tarzı ya da soğuk havada yapılan sporlarla ilgilenen insanlar bu tarz işlerden daha iyi anlıyor. O zaman bir arkadaşıma danışmıştım. O bir şey önermişti. O da yüz seksen euro gibi bir şeydi. Ben de onu almak yerine daha böyle yirmi yirmi beş euroluk bir şey almıştım. Açıkçası tek seferde yüz seksen euro vermek işime gelmemişti. O aldığım şey de o kadar kurtarmıyordu. Yani iki saat, iki buçuk saat sonra artık yeniden su geçiriyordu. Dayanamıyordu. Ama bu gerçekten beş saati götürüyor yani net bir şekilde. Belki daha fazla da götürür bilmiyorum ama beş saat gayet bununla neredeyse ıslanmadım diyebilirim. Bunu da daha sonradan gönderdiler. İkinci bir kışlık ekipman olarak bere, ama şöyle bir olay olduğu için ben bunu kullanmayı tercih etmedim. Kendi kişisel berelerimi kullandım farklı renklerdeki. E, ama isterseniz böyle bir şey kullanırsınız. Şu <laughs> olay biraz beni tereddüte soktuğu için bunu kullanmayı seçmemiştim, tercih etmemiştim. Yine bunu da tertemiz şekilde bir iki ekipman gibi oraya ekliyorum.
Şöyle iki adet aynı beden tişörtüm var. Şöyle, arkası şöyle. Şimdi bunları da zaten ekliyorum. Yazlık olarak başka bir ekipman yok. Sadece tişört var. Bu arada ekipmanları niye gönderiyorum? Birazcık bundan bahsedeyim. Çünkü ilk işe başladığınızda sizden bir ekipmanlara karşılık yüz euro teminat alınıyor. Yani ilk maaşınızdan direkt yüz euro kesiliyor. İşten çıktığınız zaman eğer eşyaları eksiksiz ve olabildiğince temiz ve düzgün şekilde geri gönderirseniz o ilk başta alınan yüz euro sonradan size geri yatırılıyor işten ayrıldığınızda. O yüzden ekipmanları bu şekilde dikkatli korumakta, temiz kullanmakta fayda var. Ben zaten dediğim gibi birkaç şeyi zaten kullanmadım. Onlar tertemizdi. Sıfır gıcır gıcır geldiği gibi geri gönderiyorum. Ama birkaç şeyi de tabii kullandık. Yani çok kullandığım şeylerde de açıkçası çok dikkatli, temiz kullanmaya çalıştım. Çok batırmamaya çalıştım. Bu da zaten sonuçta benden çıkan bir yüz euro. Bir de sonuçta saygı diye bir şey de var. O kadar göndermişler, yapmışlar. Karşılığında da aynı şekilde geri göndermek sizin de göreviniz aslında. Buradaki kısım bitti tabii. Şimdi etrafa bakıyorum. Bir şeyimiz daha varmış gördüğüm kadarıyla. Onu da alıp geliyorum. Son olarak üzerinde yine Lieferando logolu bir su matarası. Bu da yine yazın ya da kışın fark etmez. Sürekli dışarıdayken kullanmanız gereken önemli bir şey. Su özellikle yazın olduğu zaman bundan iki tane içebiliyorum. beş saat için konuşuyorum yine ben. beş saat çalışıyordum diye çünkü. Ama kışın daha az su içiyorum. Bu da gerçekten hayat kurtarıyordu. Bu önemli bilgiyi de şöyle ekliyorum. Şimdi sanırım kutumuz hazır. Oradan sanırım görünüyor olabilir. Kutunun yarısından fazlası doldu ama hala boşluk var. Bu şekilde zaten kutu kolilemekle ilgili ufak bir bilgi vereceğim. Almanya'da genelde birisi kargo gönderdiği zaman ya, ya da bir yerden alışveriş yaptığın zaman kocaman kutularda gelir. İçinden şu kadarcık şeyler çıkar. O yüzden bu kutu da böyle. Hatta bu iyi bile. Bazen bunun yarısı kadar bir kutunun içinde çok ufak bir şey geliyor. O yüzden e, Almanya'da biraz bu durum var. Yani eğer Almanya'da yaşayan birisiniz zaten dediğim şeyi çok iyi anlamışsınızdır. Bol bol böyle gazetelerin, köpüklerin arasında küçücük bir şey geliyor. O yüzden kutular burada büyüktür. Sonuç olarak kutu bize yetti. O konuda bir sıkıntı yok. Şimdi bunu artık bantlayabiliriz. Kutumuz her şeyle hazır. Kolimizle işimiz bitti. Sanırım eksiksiz her şeyi içine koydum. Unuttuğum bir şey yok gibi görünüyor etrafta. Ee, şimdi bunu kargoya götüreceğim. Öncesinde bir üstümü değiştirmem gerekiyor. Üstümü değiştirelim. Sonrasında birlikte kargoyu göndermeye gidelim. Evet, kıyafetlerimizi şimdi değiştirdik. Bunu sırtlanıp kargoya gidebiliriz.
Az önce de izlemiş olduğunuz gibi ekipmanlarımızı hazırlayıp geri gönderdik ve istifa sürecim tamamen sonlanmış oldu. Artık beni video boyunca da bahsetmiş olduğum gibi yeni maceralar bekliyor. Şimdi artık kendi iki yeni iş kolumla birlikte yeni süreçler içerisine gireceğim. Bu konuda bana destek olan herkese teşekkürler. Eğer ilk kez beni bu video ile izlediyseniz kanalımda Almanya'da yaşam ve Almanca öğrenmek üzerine süreçlerden bahsediyorum. Abone olarak ve abone ol tuşunun yanındaki zil ikonuna basarak kanalımdaki videolardan haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.